Sene bin dokuz yüz on dört.
Yok yok yok.
Sokullu Mehmet Paşa, Osman Gazi, Orhan Gazi şarap içiyorum Eminönü Köprüsü'nde. Rahatım o sırada. Gözlerim camyaklı. Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum. Bir baktım Fatih Sultan Mehmet. Ne var Fatih dedim. Kenan abi, Kenan abi. Buyur Fatih dedim. Düşman dedi biz. Tamam Fatih dedim. Ben dedim buradayım. Bak şarap içiyorum dedim, ben buradayım dedim bu sene. Siz zaten o senelerde de dünyada yoktunuz. Fatih dedim ben hallederim bu işi. Kenan abi fazla içme. Git dedim lan kendine bir şarap al dedim, benim kafamı arzu etme Fatih dedim. Para yok dedi bende Kenan abi. Attım Fatih'e üç tane ake git lan dedim. Kendine bir şarap al gel benim yanıma otur dedim.
Abi.
Ne lan?
Ha, bugün bir manitayla tanıştım. Bir kız şarkıcı.
Ee?
Dedi ki ya dedi e, bir dedi tanıdık var mı dedi, bir klip yapmak istiyorum dedi.
Sana.
Evet.
Ee?
Dedim ben de dedim şeyi rejisör Tevfik'i tanıyorum dedim.
Yine üçkağıttasın değil mi kurnaz sen?
O vallahi değil abiciğim.
Ya ne lan?
Amacım kıza faydalı olmak.
Allah aşkına sen.
Abi yani yararım olsun.
<laughs> Ee? Ee?
Ondan sonra neyse e, ben şimdi Tevfik olacağım. Ondan sonra telefondan konuştuğumuz için falan çakmaz. E, sen de şey ol, modacı Aydın.
Ne? Aydın mı?
Hani kostüm falan, hani imaj maker ayakları. Anladın mı? Höterofel biraz.
Ne diyorsun oğlum lan?
E işte yani abi şimdi olmaz mı?
Para var mı ucunda?
E, sakalı yapacağız. Indira Gandhi. Tabii ya.
Ben.
Evet.
Aydın sen Tevfik.
Evet.
Çak lan.
Çak, çak.
Vallahi güzel iş ha.
Evet.
Kesinlikle bu işi bitirelim. Parayı da indirelim, anladın mı?
Yahu Lefter futbolu bıraktı mı?
Geldi misafir be. Ah, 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 hoş buldunuz.
Hoş bulduk.
Hoş buldunuz. Kraliçem, starım. Gel bak, gel, gel.
Ay, bura mı home office? Ay.
Ay bana mı dedin kız? <laughs> Ay.
Ay çok banal, çok.
Sizi şöyle alalım. Evet, vallahi, vallahi ne kadar iyi yaptınız ha. Ayaklarınıza sağlık. Ah. Şimdi bize şu yeni şarkını söyle bakalım.
Tatlı tatlı, tatlı tatlı, benim adamım çok farklı. Bu yazda evleniriz, falcılar çok haklı. Tatlı tatlı, tatlı tatlı, benim adamım çok farklı. Bu yazda evleniriz, falcılar çok haklı.
Evet, vallahi ağzına sağlık. Çok iyi.
Ay kız neyse, benim şu klibi konuşalım.
Şimdi bu kız gelin mi?
Ay baba yavaş. Aa. Aa. Şimdi neyse, bak tanıştırtayım. Bu modacı Aydın. Anladın mı? E, bu ihtiyar da bizim metin yazarı. Yani senaryo yazarı. Çok ünlüdür ha. Böyle olduğuna bakma.
Ay bana bak. Bu çok rüküş. Bunu giydirmek lazım. Hiç olmamış.
Sen halt etmişsin. Ben bir kere bunu Hilton'dan aldım. Hı.
E, ya canım. Ya modacılar hepten böyle ya. Hiçbir şeyi beğenmezler. Bu adam var ya, çok ünlü bir modacı. Vallahi anam avradım olsun bütün Avrupa'yı dolaştı.
Ay nerelerde şey ettiniz? E yani Paris'tir herhalde.
Ay tabii ki gördüm canım. Görmez miyim? Allah Allah. Malkara, Keşan, Edirne, Lüleburgaz. Ay hepsini gezdim.
Aa, orası Avrupa mı?
Ay yok Asya. Ay hakikaten hem rüküş hem cahilsin. Tabii ki Avrupa. Aa, hii, İnsan çatlatır bunlar. Rüküş.
Ay kız, modanın merkezi Paris'tir. Paris'i gördünüz mü hiç?
Ay Paris Hilton mu? Tabii. Gazetelerde, mecmualarda genelde görüyorum kadını. Hiç rüküş sevmedim zaten.
Ah! Bizim modacı daha çok e, böyle vintage sever. E, yani retro falan. Anladın?
He? O ne lan?
Ya, yani eski demek yani seksenler falan filan.
Ay bit pazarından giyinirim herhalde. Çok güzel şeyler var. Ay hepsi müthiş.
Bit pazarı mı? Ay!
Evi bit mi bastı? Hadi kalkın hep beraber hamama gidelim.
E, yani ya yani eskiyi tekrar moda haline getirmek demek. Yani seksenler doksanlar falan. E, yani sende o kafa nerededir ha?
Ay evet, rüküş modası var.
Kapıyı açın.
Eyvah! Yine o be! Ne yapayım?
Ay kim ulan o?
E, köylü adam. Hani amca.
Aa, sakın açma.
Ya evde yokuz. Evde yokuz.
Tüh! Evde yoklarmış be ya. Ben gideyim be. Bir dakika ya. Evde yoklarsa o ses nereden geldi?
E, sesimi evde unuttum.
Ha, anladım. Anladım anladım. Anladım.
Aa, kim o? Niçin kapıyı açmıyorsunuz?
Ya bir türkücü adam elinde saz. Tutturmuş ille bana bir kaset yapın diye. E ama tutmaz ya. Yazıktır günahtır be. Of ya.
Aa, tabii ya, ya arabesk ya fantezi ya pop söylemesi lazım. Cık, tutmaz başka türlü, tutmaz.
Ya Almanlar Polonya'yı işgal mi etmiş?
Ya evet, evet. E, türkü artık tutmuyor.
Aa, bir şey söyleyeceğim. Daha önce kimlere kaset çıkardınız?
Aha. E, Küçük Hayrullah, e, Küçük Özlem, Gurbetçi Şeref. E, valla hepsiciyle kaset yaptım ben. Hepsine kaset çıkardım. E, hepsi yok sattı. Öyle değil mi be?
Ay yok sattı.
Ha, onları bulabilir miyiz peki?
E, valla hepsi piyasadan toplatıldı.
Kim topladı?
E, belediye ekipleri.
Ay kim olacak? Ahlak zabıtası. <laughs>
Ay anlamadım kız.
Ya şimdi, şimdi kasetler çok tutunca e, ne oldu? Hemen korsanlığı çıkarttılar. E, ne oldu? E, belediye ekipleri hepsini piyasadan topladı.
Peki sponsor var mıydı? Kimdi?
Hacı Şakir sabunları.
Kasetin adı neydi?
E, şakşuka. Şakşuka.
Ah, keşke ben de bir sponsor bulsaydım. Bulamadım ki birini.
Sponsor. Acaba bu köylü adamda para var mı?
Ay ne giyeceğim ben şimdi klibimde? Çok heyecanlandım. Siz daha önce kimlere giydirdiniz?
Ay kim olacak kız? Tabii ki Sibel Kekilli'yi. Vallahi zavallı çıplaktı kız. <laughs>
Aa, o kim?
E, ünlü porn şey yani hani şeyde oynadı ya, Game of Trash'ta oynadı ya. E o hani bir kadın vardı.
Avrupa'da ünlü modacılarla çalıştınız mı hiç?
Ay kim olacak tabii ki George Armani, Pierre Cardin, bir de Deli Aysel kız. <laughs>
Aa, Deli Aysel de kim be?
Ay kim olacak tabii ki Deli Aysel. Hani Müjdat'ın annesi. Çöplükten giyinir bebeğim. <laughs>
Bana bakın. Torunum kız mı erkek mi? Kızsa adını Zeliha koyun.
Ay Allah. Ulan niye görünmüyor acaba ya? Ulan kim o?
Bana bakın kardeşler, ben UNESCO'dan geliyorum. Hani şu Afrika'da yardım kampanyası var ya, onun için geldim. Açıverin gari şu kapıyı bakın.
Kim o?
E, şey, e, açlara yardım ediyorlarmış.
Açsana da kapıyı. Açız.
Babam şey demek istedi. Aa, yani e, eskiden askeriyelere e, aç aç programı yapardı. <laughs> Onu dedi, onu hatırladı.
Bir yemek yiyelim ya.
Ana!
Allah ben dedim ama ben dedim
Eyvah! Abi koş! Kapatamıyorum kapıyı.
Çek, dön, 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 sazı kıracağım, dön, durun, çek, dur, dur, dur.
Yazık ya. Bir kaset yapın gitsin şu adam.
Ya yani bacım, yani acıyoruz hani tarlası bahçesi olsa hani neyse.
Ay kız sponsor bulsam kaça patlar bu iş acaba?
E, yani e, ne bileyim hani elli bin hani YouTube falan filan, e, sen buna yüz bin de.
Oha. Yani <laughs> ay kız var ya sana bu parayı verecek. Çok enayi çıkar. <laughs> İnan bak.
Sponsorcu geldi hanım.
Ay iyi olacak, hastanın ayağına gelirmiş doktor.
Bana bakın, ne kadar lazımsa vereyim. Zeytinliği yeni sattım gari. İstediğiniz kadar alın be ana.
Vay be!
Vay be. Şşş, bana bakın gençler, yalnız bir şartım var ha. Ben de insanım canım. Biliyorsunuz böyle testosterondu, progesterondu. Hani böyle bir şeyler oluyor. Bir geceliğine bir şey olmaz bir gecede. Şöyle diyorum hani bir gece.
Aa ne diyor bu be? Ay dünyada olmaz. Dünyada olmaz.
Sen üstüne alınma bacım, sen üstüne alınma. Ben bu cinsi latife bittim, cinsi latife.
Aa, ay sen ne diyorsun ayol? Ben var ya erkeksi lezbiyenim, erkeksi. Sapık.
Ee, bana bak. Yalnız biz parayı peşin alırız. Bunu bilmiş ol. Yani önce alışveriş sonra piş.
Ne diyorsun lan sen gerizekalı, sana bir çakarım bir de yer çakar. Lan koyun can derdinde, kasap et derdinde be manyak.
Ay ben yırttım.
Ya benim köyde yaşayan bir kardeşim vardı. Ne oldu acaba?
Hayda!